Merhaba arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş Donald bulduk. Trump vuruldu. Evet arkadaşlar eski Amerika Birleşik Devletleri. Oğlum bak harbiden milim ha. Bak direkt bir santim yanda olsa. Şu anki başkan adayı Donald Trump bugün Pensilvanya'da bir meeting konuşması yaparken sağ kulağından vuruldu. Bak o kadar şanslı ki birkaç milimetre daha solda olsa mermi kafadan vurulup ölüyor. Tak diye gidiyor. Gerçek bir olay. Tabii amatör bir olay. Şu anda o kadar fazla bilgimiz yok. Çünkü olay daha yeni oldu ama gerçek bir olay. Donald Trump'ın herhangi bir hayati tehlikesi yok ama kendisi kulağından vuruldu. Kötü olan şey, Donald Trump'ın mitinge gelen bir kişi kafasından e, mermi yiyor ve hayatını kaybediyor maalesef. Ve iki kişi çok kritik bir şekilde vuruluyor. Yani üç kişi zarar görmüş. Donald Trump'a eklesek dört kişi. Yani hayati tehlikeleri var ama hala hayatta artık. Bu kadar. Yani toplam Donald Trump'la beraber... 4 kişi vuruluyor. Size hemen videosunu göstereceğim. Ondan sonra olayla ilgili birkaç analiz yapmamız gerekiyor. İşte Secret Service yani özel e, gizli e, işte servisin yaptığı şeyler neydi? Ne oldu? Ne bitti? Bununla ilgili birkaç ha, bunlar lazım bize bunlar. Teori yürütelim çünkü fazla bir bilgimiz yok. Neyin ne olduğu belli değil. Ve tabii arkadaşlar bu e, silahla bu suikasti düzenleyen kişi artık bizle verilmiyor. Çık kardeşim yayından sen. Ah, biz devam ediyoruz. Sus artık amına koyayım. Beraber değil. Neyse. Video geçelim. Videoda benim şu anki İngilizce hesabım arkadaşlar. Aleykümselam selam kardeş hoş geldiniz. Aynen şu an olayı var ya. Bunun ben İngilizcesini yapmaya karar verdim. İsmi Trooper Kaya. da eyalet polisi anlamına geliyor. Trooper Kaya olarak bir kanal açtım kendime ve sadece İngilizce olarak e, bu tür videoları yapacağım. Türkçe'ye ilgileniyorsanız tabii Amerika'nın devam edecek. Ama İngilizce istiyorsanız ve Amerika'da yaşayan Türk arkadaşlarımız Dünyanın neresinde olursa olsun yaşayan Türk arkadaşlarımız, İngilizce bilen, Türkiye dahil benim İngilizce kanalımdan İngilizce yaptığım içerikleri takip edebilirsiniz. Genelde amacımız Amerika'da kanatlarımızı açabilmek. Neyse, videoya bakalım ondan sonra birkaç yorum yapalım. Erdal abi dedi değil mi? Erdal abinin ben yanlış değilsem bir tane daha yabancı kanalı var diye biliyorum. Bileniniz var mı aranızda? Bir tane daha kanalı var gibi ama sanki bir grup kanalı gibi. Yoktu abi. Ya ben silah hakkında falan böyle bir evet öyle bir kanal olduğunu biliyorum ya. Var abi bu işte. Hayır yabancı. Evet o grup ha tamam okey. Tamam var okey tamam. Evet kendi kanalımdan basıyoruz. <laughs> Oğlum çok korkunç bir mevzu bu arada. Baktığın zaman hani çok korkunç bir mevzu değil mi ya? Şu poz zaten bunu çok güzel bir açıdan biri yakalamış. Ve bir arkadaşlar bazıları eğilince kulağını kesti. Ya arkadaşlar saçmalamayın. Şu yılda her yerde kamera var, her yerde teknolojik bir alet var. Öyle bir şey yapılabilme ihtimalini veriyor musunuz ya? Saçmalamayın. Video bu kadar. Çok çabuk oluyor zaten. Fazla bir şey göremiyorsun. Donald Trump zaten vurulduğu zaman birkaç mermi sesi geliyor. Hemen kulağını tutuyor. Tabii onun acısı, onun hissiyle hemen kendisini eğiyor. Siper almaya falan çalışıyor. Neyse şimdi gel gelin de haritadan olaya bakalım. Olay tam olarak nerede oldu? Evet arkadaşlar burası tam Pennsylvania, Butler Pennsylvania bir çiftlik. Donald Trump 2020 yılında burada bayağı bir destek almış. Ondan dolayı yere gidip burada bir miting yapmak istedi. Kendisi tam şuradaydı. Baksana yani o amına kodumun bebesi o zaman. Pardon küfür için. <laughs> o bebe demek ki buralara buralara bir yerlere mi gitmiş? Daha mı uzaklara yani o şu şu. Yani şu taraflar falan o zaman. Ee, ve burada mitingini yapıyor insanlar dolu. Secret Service tabi yani gizli servis. Buraları yani Donald Trump buraya gelmeden bir hafta önce genelde. Yani birkaç gün önce oraya gider. Bütün olayları yani bütün ortalığı kollar. Ne var ne yok. Bununla ilgili bayağı bir araştırma yaparlar. A planı, B planı, C planı, Z planı ha. hepsini yaparlar. Ondan sonra Donald Trump gelir işte geldikten sonra. Bunun bayağı bir detaylı bir güvenlik programı var. Ben size bunu anlatmıştım. Bu videonun başında anlattım bilmiyorum ama... Ee, yine tekrardan söyleyeyim böyle yerlerde bölmek zorundayız. Ee, bu arada video dışında muhabbet çevirenler falan varsa time out atın arkadaşlar. Yayında video odaklı ilerliyoruz. Sizin saçma muhabbetleriniz iyi. Bizi şu anda şey değil muhatabımız değil şu an bunları e, bunlara odaklanıyoruz. Ben size anlatmıştım yine anlatayım. Bizim evin hemen karşısında Recep Tayyip Erdoğan'ın Ankara'nın bu e, büyük mitinglerini falan bizim evin oralarda yapıyorlardı eski evimizde. Ve Erdoğan gelmeden önce bir hafta bir buçuk hafta önceden. Ekipler geliyor işte açılara bakıyorlar nereden daha güvenli olur o olur bu olur falan. Hani Türkiye'de bu tarz şeyler hani yine Amerika'ya göre falan daha az dikkat edilir ya. Ama şimdi Amerika gibi bir yerde bu kadar önlem alınırken bu çocuğun buraya çıkıp bunu yapabilmesi bana farklı bir şeyler düşündürtüyor yani. Nasıl bir güvenlik açığı olabilir bu yani? E diyeceksiniz ki tamam bu kadar şey yapıyorsa nasıl böyle bir şey oldu? İşte böyle şeyler olabiliyor. Ee, hatalar yapılabiliyor. Neyse. Donald Trump şurada bayağı açıkta bir yerde konuşmasını yapıyor. Bu tepelerde secret service yani güvenlik e, gizli servis e, sniperları falan var. Zaten yerde bir sürü e, secret service yani gizli servis e, adamları var. Aynı zamanda hem eyalet hem Aboneme federal hem de e, yerel polislerle beraber bir e, çalışma yapıyorlar. İşte SWAT takımları gidiyor herkes e, e, siperde bekliyor. Böyle herhangi bir durum olursa genelde zaten olmuyor ama herkes sürekli bekler. Bizim kötü adamımız. Hatta yani atış şey, falan fotoğrafları vardı hatırlarsanız böyle hani eskiden işte koruma yürüyor ama iki eli aslında yapay el. Anladın mı? Eli sürekli silahında tetikte falan. Öyle muhabbetler falan oluyor ya. Kişi. Sağda bir yerde olması lazım bakalım. Buradan atış yapıyor. Ha, ama bayağı şey. bak şuraya ben zoom yaptım böyle biraz üçgen arkadaşlar. Hmm. Çatı, normal bir çatı var ya. Tam çok dikey değil de biraz yatay üçgen. Şuraya saklanıyor uzanmış bir şekilde. Buradan tam Trump'la şurası. Trump'ın olduğu yer tam şurası. Ortalama 120 yard, işte 110 metre mi diyelim? %110 metre arası. Bayağı uzun bir mesafe. 120 metre falan da bayağı uzun o. Arkadaşlar, attığı yani kullandığı Silahı bilmiyoruz. Yani şu anda o bilgi bende yok. Tüfek mi kullandı? Tabanca mı kullandı? Ya da tabanca mermisi atan tüfek tarzı bir şey mi kullandı bilmiyorum. E pompalı mı kullandı bilmiyoruz. Tahmin edersen aldığım seslere göre ya bilmiyorum bir AR-15 olabilir. 5.56 ya da bir tabanca kalibresi atan uzun namlulu tüfekler oluyor ya 900 metre atan. Öyle bir şey olabilir ondan daha yani daha yüksek yani 556'dan yüksek bir kalibre olduğunu düşünmüyorum. Aha. Sesi öyle gelmedi ama dediğim gibi yani açık bir alan ne olduğunu bazen anlayamıyor, anlayamıyor anlayamıyorsun bazen. Neyse adam burada dire zaten bunlar belli olur baba. Bugün hadi bugün olmasın. Yarın açıklanır herhalde. Tek aç e, atış açıyor. Trump'ın olduğu yer tam şurası. Açıklanmış mı? Aram 5 miymiş? Ve tabi burada işte insanların oturduğu ayağa kalktı işte yerler var. Burada e, atılan mermilerden bir tanesi Trump'ın sağ kulağından geçiyor. Bazı arkadaşlar şey diyor. Diyor ki ya işte bu işte kurgu yok bunu bilerek İmkan yaptılar. Falan. ben buna hiç katılmıyorum ya. Arkadaşlar bu kadar da naif olmayın. Mermi Donald Trump'ın sağ kulağından geçiyor. Bak sağ kulağından delik geçiyor vuruluyor. Sağ kulakla kafanın... Arasındaki mesafe birkaç milimetre değil mi? Küçücük. Kepçe ise farklı. Uzan ya. 100-110 metreden birisinin atış yapması ki Donald Trump hareket... Hareketteydi ediyor abi. Adam sabitte de değil ki ya. ...halinde. Anladınız mı? Bilerek atayım da kulağından vurayım ya zor. abi siz fantezi dünyasında yaşıyorsunuz o zaman. Evet ya. Saldırma amaçlı söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Bilgisi olmayan arkadaşlar bunu böyle düşünür. Eğer benim söylediğim sözlerin bir ağırlığı varsa sizde bu kesinlikle bir şey değil yani bu iç Trump yaptırdı bunu falan böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz baba ya saçmalamayın yani. ah Dik durunca sıkıntı oluyor ya. Sabit durur bir şey olur anladın mı baba o kadar hareketli bir insana o kadar metneden falan. Yani bir delik yapılma ihtimali yok ama... Bu güvenlik açığı da bir şüpheye düşürtüyor insan hani neden? ...imkansız. Tamam. Ha bunu işte bir Amerika Birleşik Devletleri mi yaptırdı yoksa bir tane eleman bir terörist örgütü mü yaptırdı yoksa bir tane eleman kızdı, içti gitti kendisi mi yaptı bilmiyoruz. Bilmiyoruz. O bilgi şu anda bizde yok. Onun için ben bir spekülasyon yapmayacağım. Benim gör gördüm... Ama çocuğun tipini herhalde paylaşlar yanlış değilsem. 20 yaşında falan o çocuk değil mi? Doğru. Onun dışında bir sıkıntı yok yani. O kişi olduğu kesin. Dediğim kadarıyla amatör bir şey. Ben ilk post e, videoyu koyanlardan birisiydim. Instagram'a koydum işte YouTube'a falan koydum. Amatör bence amatör dedim. Ama tabi detayları bilmiyorum. Ama bunun işte Trump tarafından yaptırılması falan böyle bir şey olması imkansız. İmkansız ya. Yani. Değil mi? Hele bir de yani yanlışsam düzeltin. Şimdi Trump'ın geldiği zaman hani diyorsun ya işte bir santim iki santim sola gelse. Ama silahta o kadar uzaktan onu sıkmak milimlik hareketler yani. Onu kimse hesaplayamaz ya. Trump hareket ediyor. Ve Trump çok şanslı çıktı. Normalde şöyle bakıyordu insanlara. Hiçbir şey yapmazsa kafasından yiyecek mermi. Trump böyle dönüyor. Sağındaki şeylere bakıyor. Ve orada böyle Aa. mermi e, kafasının yanından kulağına çarparak geçiyor. Vuruluyor yani. Ondan sonra zaten direkt yere atıyor kendisini. O eleman birkaç mermi sallıyor. Hızlı hızlı bir şekilde. Çünkü patapa, patapa. artık yerini belirledi. Oradan işte e, özel e, gizli... Şu adam... Nasıl vurduğunu gördünüz mü? İki saniyede tepki veriyor. İki saniye bile değil herhalde ha. Kuvvet ya gizli servis diyelim. Sniper'ları tak, bunu hemen pake ediyor. Adam o damın üzerinde olduğu yerde e, durup hayatını kaybediyor. Öyle gözüküyor ki yani genç bilisi, tekrar diyorum bilgiyi bende yok. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Sizce bu gerçek mi? Yoksa Trump tarafından yapılan mi, bir şey mi? Yoksa sizce Biden hükümeti mi gizli bir şekilde bunu yaptırmaya çalıştı? Sizce bunun arkasında neler var? Neler düşünüyorsunuz? Ben söylüyorum. Bence olay zaten gerçek. Ama ya bana burada şey çok şüphe düşürtüyor. Hep söyledim yine söyleyeceğim burada sorduğu için ee, babacım bu adamın böyle bir yerde oraya çıkıp atış yapma ihtimali bana çok böyle çok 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 zor geliyor yani hani onu. Sanki bilerek oraya birileri yerleştirmiş de bir müdahaleler edilmiş bir şeyler olmuş falan da son saniyede iş dönmüş çarktan çıkmış gibi geliyor bana. Anladın mı? Çok büyük güvenlik açığı abi bu normal bir güvenlik açığı da değil yani o adam orada nasıl görmüyorlar silah kuruyor ediyor. Ne ara çıkıyor kimse görmüyor mu halktan diyenler var bak biz burada söyledik söyledik kimse bir şey yapmadı. İstediğini söyleyebilirsiniz. Benim düşüncelerim kendi başına ya yani bir örgüt tarafından da pöf pöflenmiş olabilir ama ya o ya da kendi başına bir tane eleman amatörce gitti bunu yaptı. Ha şimdi diyeceksiniz ki özel yani gizli servis nasıl böyle bir hata yapar? Evet. nasıl olur? Evet abi nasıl yapıyor? Evet yapıyorsun? ben de bilmiyorum. Evet abi biz de bilemiyoruz. Normalde gizli servis abi her yere bakması gerekiyor. Hele de çatılara. Çatı Senin yani. işin gizli servis. Ben gizli servislik yapmadım. Bir iki defa böyle özel yüksek mevkide birileri bizim geldiğimiz yere geldiği zaman biz gizli serviste işte böyle bir iki küçük çalışmamız olmuştu. Bu benim uzmanlık alanım değil ama polislik yani her seviyede bu, bu yani insanları korumak böyle mitinglere gitmek yani yaptık defalarca. Zaten mantık gerektiren şey ilk yapacağın şey zaten o kadar fazla bina da yok burada. O evet çatıları ya, böyle... en yakın binalardan biri yanlış değilsem. En yakını hatta orada. En çok dikkat edilmesi gereken yerlerden biri o değil mi ya? Şahin gibi kollayacaksın. O etrafta hani bir iç çember var. Tam Trump'ın olacağını. Bir dış çemberi var. Bir dış çemberi var. Böyle. En az 3-4 tane çember var. Polislerin koruduğu, gizli servisin koruduğu. O eleman nasıl oradan gitti? O çatıya nasıl çıktı? Oradan... Bunların da açıklamasını yapmak zorundalar değil mi? Nasıl gidip hedefini aldı, atışını yaptı? Gizli servis görmeden bilmiyorum. İşte bunu bir soruşturmaya tabi, e, tabi tutulacak tabi. Ve bakacağız ne oldu ne bitti. Burada birileri bir hatalar yaptı bir şeyler oldu bilmiyorum. Spekülasyon yapmak istemiyorum. Normalde gizli servis orayı görmeliydi. Ben düşünüyorum. Kaçırma şansı yok. Drone'u bile vardır ya. Aynen öyle. Can bu. Sizler neler düşünüyorsunuz? Neyse e, konu bundan ibaret arkadaşlar. Daha fazla bilgi geldiği zaman belki bunun ikincisini yaparız. Ama şu anda bu. Donald Trump vurduktan sonra ayağa kalkıyor. Fight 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 diyor yani. Kavga edin yani. Yani savaşın diyor. E, izin vermeyin böyle şeylerin olmasını diyor. Ve e, bir yazılı bir açıklama da yapıyor işte bulduk falan filan ama e, hayatını kaybeden kişiye işte Allah rahmet eylesin gibi şeyler falan söylüyor. Bu kadar arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Merak ediyorum sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında. Eğer bu kanalı takip etmiyorsunuz, Amerikan'ı da siz takip ederseniz bana destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda Triple K, bu benim yeni hesabım ama sadece İngilizce. Amerika'da kollarımızı, kanatlarımızı açalım. İngilizce biliyorsun. Emeğine sağlık abi. Yani bence bir şey var. Bilmiyorum çıkacak yani bu bana komplo teorisi falan filan gibi değil de yani arkadaşlar. Ya o güvenlik açığı bana yapılmaması gereken bir güvenlik açığı olduğu için hani çok zor bir güvenlik açığı olduğu için bana soru işaretleri yakıyor yani hani Oh. Soru işaretleri var yani. Normal gelmiyor bana. Bakalım göreceğiz.